Ben başlayınca bir sik yapmıyor. Kim bu da açık mı? Yok. on iki bin lira da buraya koyduk. Belki bir sikim yapar diye. Yok kanka. Vermez. Vay Nuri vay.
Oo!
otuz altı bin lira ödedi senin Baran oyunu.
Farmadı mı?
Hmm, otuz altı bin lira ödedi.
Oo çok iyi lan.
on iki bin beş yüzlük de buradan alım yaptım.
Bura tırt ya. Bura amına koyayım. Yani mini verir durur gibi. Ekstra yok çünkü hiçbir sikim yok. Dubai yok.
bin lira daha geldi.
dört bin var şu anda da.
Hah bak ekstra üç tane attı bir anda.
Bir anda gelsin böyle iki tane altı bin yüz, iki yüz bin.
Aleykümselam dilimine Cenk, hoş geldin. Sibilik ya.
Yo yo bekle, kapalı değil. Aslında güzel bir oyun.
bin daha geldi.
beş bin lira. Hadi bakalım.
Ekstra geldi. iki ekstra geldi.
Böyle binliklerden gelmesi lazım.
üç ekstra tekrardan geldi.
Aynen. Mini de gelirse <clears throat> yedi bin beş yüz lira. Ya tamam, kötü, burası kötü yazmaz mini gelirse.
Başlangıç iki yüz kardeşim. Hadi bin liraya gel aşkım. Hadi bin liraya gel.
Tamam yani. altı spin var şu anda.
Orospu.
Çok saçma attım ama atmasam daha iyi ama. yirmi beş T L atsam bir tanesine tamam.
on iki bin beş yüz geldi.
Oy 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 oy.
Ne dedim sana? Zaten on iki bin beş yüz almıştım. Mini de geldi bak.
Üf.
on iki bin beş yüzlük almıştım zaten. Önceki oyunda otuz altı bin ödedi.
Kanka süper.
Benim kendi sıramda şansım yok. Nuri senin sıranda oynayınca geliyor amına.
Aynen aynen sen de. Aynen. Onu fark ettim.
Büşra hoş geldin. Mastürbasyonel değil miydin? Hadi bak. beş bin daha geldi.
beş binimiz daha var.
Ben sana ne dedim?
Vur ama artık kanka, komiksin amına koyayım ya. Şu yirmi beşleri bir sal.
Az bir şey farmladım kanka, sonra on iki bin beş yüz alım yaptım.
Süper. Bu oyun güzel abi.
bin beş yüz daha geldi.
Utanmasa minörü de verecek amına koyayım. Hadi oğlum yüzümüzü kızart.
Ekstra daha attı.
dört tane var şu anda arkadaşlar. Hadi oğlum yüzümüzü bir kızart be.
Bana sana ödemediyse bize ödeyecek demek ki. Tamam.
Belki Grand'a bir tane atar ama diğerleri gelmez. O da elli lira attı. Bir tane daha en kötü atar. O da normal para. yetmiş beş. Tamam. Dağıtmaz.
Verdin mi ekstra ekranı? Yok.
Oo, minör de geldi. Ananı sikeyim.
Oo!
Ekstra ile geldi hem de.
Hadi oğlum şimdi bir tane piştiğine evet Grand gelecek aynen.
Oha amına koyayım.
Güzel senaryo. Güzel senaryo kanka, burada çok para var. Burada çok para var. Para izlen yani bu çok iz, çok izleniyor ya. Yani izlenmez kanka, sarmıyor.
Bekle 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 bekle. Nuri aç. Heh, tamam. Bakalım ne kadar ödemiş.
Hangi oyuna girdin?
Bence otuz sekiz falan vardır. otuz dört.
Güzel. Güzel. yüz on beş K. Süper abi. Süper. Bu oyundan şöyle bir bakalım. Biraz, bir tık delik genişletmesi gibi bir şey yapacağım. Ama inşallah olmaz tabii ki.
Sen gittiğinde ellilerdeydi kasanı, gördün mü?
Evet evet. Evet. Bayağı iyi. seksen K koymuşsun üstüne. Adamla. Hadi bir peri. Bu paradayken bir peri gelmez mi? Hadi be.
Ay, aa!
Evet.
Tamam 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 tamam. dört bin yiyip yaptıysa bir şeyler yapar.
yedi bin liramız var. sekiz bin lirayla başladık.
sekiz bin var.
Bence çok güzel.
Hadi lan. Hadi peri, hadi peri.
Oğlum peri ananı sikerim yetmiş liraya vurursan.
Aşağı.
Ananı sikerim. Nereden buldum şimdi sen iki yüz lirayı?
sekiz yüz liraya bile vursan iyiydi ya.
Vallahi iyiydi ya. Ama dur. Ne verecek bilmiyorum.
üç bin beş yüz daha geldi. Kanka tamam.
Süper.
Zaten sen üç bin beş yüzlük ye-, yedirdin farmda.
Yani. İşte oyunun işte gel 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 babana gel.
Oo, on dört yaptı yediği. Süper. Abi biraz ekstra lazım. Biraz ekstra lazım. bin dört yüz daha geldi.
bin dört yüzümüz daha var.
Yine peri var.
Peri neye vuracaksın ki kanka? üç bin beş yüzümüz bir boşta kaldı.
Ay bine vuracak sandım. Orospu.
Ama ekstrası yok kanka, bak fark ettin mi? Yavşak bir ekstralasam mı artık bizi şöyle bir yaptı yaptı.
Ama ödemeyi de yaptı bak.
Bir şey demiyorum o yüzden de.
Ekstra attı bir tane.
üç spinimiz var şu anda.
Bir büyük para gelecek de bence bir tane daha.
Ama sikeceğim şu pe yani kanka artık yani.
Peri dört yüz yirmi lira.
Sal komik. Oo güzel.
Oo tamam, sekiz yüzü dört bin iki yüz yaptı. bin, bin lira daha geldi. Ekstra, iki ekstra ile geldi.
üç spinimiz oldu şu anda arkadaşlar. Burası da bir otuz K yazar ya. Çok temiz yazar hatta. Bundan sonrası bizde. Hadi oğlum. Sen güzel, sen güzel savaştın.
Aa boş geçti ya. Ekstra güzel. Ama parayı niye kestin ki? Amına koydum.
Evet. Ödediğini fark etti bir şöyle dedi lan dedi ben ne yapıyorum.
iki yüz on.
Ay.
Son. Ekstra gelmek zorundasın abi. Evet.
Geldi.
Tamam.
Abi kesti, çok kesti.
Ama kıvrandırıyor kanka. Bence bitir, bitirse daha az üzülürüm amına koyayım.
Aşırı kesti.
Kıvrandırmasındansa.
yetmiş yetmiş attı.
Yani.
yüz kırk attı.
Yani kıvrandırmasındansa böylesi daha iyi amına koyayım. Güzel. Sevdim. Var var. Var. Nalet kel chat var. Bakalım otuzumuz var mı? otuzumuz var. yüz kırk iki.
Oo.
Oğlum sana var ya on iki K yedireceğim amına koyayım yüksekten.
Mükemmel. Direkt alım da yapabilirsin Nuri, sen bilirsin.
Ama al, yani on iki K zaten verdi bize amına koyayım. Şöyle bir şey yapsak.
Kaç tane?
Durduracağım.
otuz tane. Hadi, hadi. Ah. Araya ananı sikeyim.
Ananı bacını sikeyim.
üç bin verdi.
Bu ananı sikeyim, bacını sikeyim. Hadi oğlum. Ay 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 yapma.
Ah.
Ta- tamam yeter. Yeter orospu çocuğu yeter. Tamam hadi bundan. yedi K'yı da biz kendisine hediye ettik.
Nuri.